Ben İngilizce öğretmeniyim, emekli öğretmenim. Ve şimdiye kadar belli bir standartta yaşamım vardı. Şimdi onun dibindeyiz yani.
İki senedir
Giyim yok, kuşam yok, kültürel bir faaliyet yok. Tek keyfim gazete okumak. Tek lüksüm o. Onun dışında boğaza çalışıyoruz, ona da yetmiyor vallahi. Duyuracak mısınız beni, bizi yöneten? Allah onlara şey versin, merhamet versin, insaf versin.
insaf versin.
Başka bir şey demiyorum yani.
Peki hocam, sağlıklı beslenebiliyor muyuz?
Hayır. Nasıl sağlıklı beslenebiliriz? Her şeyi biliyoruz. Bilinçli bir toplumuz ama mesela balık zamanı almamız lazım, bol bol yememiz lazım. Fiyatlar düştü. Yok. Geçen hafta amcam bir hovardalık yaptı. Ee, işte üç tane palamut aldı. Tek lüksümüz o oldu yani. <laughs> Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.